OTC'den satma.
Onurunu satma olayını kavrayamamış olabilirsiniz. ICO'da her ekip çıktı şunu dedi. ICO'ları şu şekilde yaptılar. %75 coinleri satacağız. %25 ekibe kalacak geliştirmeler için. Anlayabiliyor musunuz bunu? Coinleri sattı onlar zaten. ICO'da sattı. 100 milyon Waves'in 75 milyonunu ICO'da sattın kardeşim sen. 0,5 dolardan sattın. 25 milyon Waves'te dedin ki geliştirmeler için kullanacağım. Sana ben parasını önden verdim onun. 1 dolardan verdim, 0,5 dolardan verdim. 5 dolar deseydi 5 dolardan verecektim. 0,1 dolar dedim. Bana ne? Sen onun parasını aldın. Sen artık bu işin onurunu alacaksın. O işi yaptığın için onurunu alacaksın. Ne dedin ICO'da? %75'ini sattım. %25'i ekibin geliştirmeleri için, yani yeni anlaşma yapabilmek için, yeni ofis tutabilmek için ya da başka şeyler için %25'lik bir kısım ayırdık. Onu da 100 dolar olana kadar satmayacağız zaten. Hani çünkü sana hali hazırda ofisi masrafları için, o masraf için, bu masraf için dünyanın parasını biz verdik zaten. Onları sat diye vermedik sana. Ve sen bu işleri yaptığın için zincirden fee alacaksın zaten. Sana maaşını da veriyoruz. 25 milyon Waves'te not kuracaksın. Onun fee'lerini alacaksın. Sana hem işi yap diye para veriyoruz hem de bir de üstüne maaşını veriyoruz. Sen gidip ne yapıyorsun? Elindeki o 25 milyon Waves'i satmaya kalkıyorsun. Denediler bunu. Ne oluyor lan oldu. Çünkü görünüyor Waves'ler anda böyle. Tıklıyorsun, belli kimde olduğu. Sen onu satamazsın. Satmaya kalktığında sıfırlanır o coin işte. Bütün ICO coinler için bu geçerli. Satıyor bazıları çünkü kimse takip etmiyor ki. Waves'te takip ediliyor ama. Adam gibi projelerde, adam gibi kitlesi olan projelerde takip ediliyor. Charlie Lee'nin LTC'lerini satmasıyla aynı şey değil. Madenci coin'i başka şey. ICO coin'i başka şey. ICO yani pre-mine coin, önden mine edilen coin olarak adlandırılıyor onlar. Önden hali hazırda basmışsın zaten 100 milyon coin'i. Bunda 75 milyonu satacağım diyorsun. 25 milyonunu da işte bir ara kullanmak için şey yapacağız. Bir ara satacağız diye. Onu da satamazsın işte. Ona geliyor yani. Satamıyorsun çünkü. Çünkü takip ediliyorsun. Biliniyorsun. Onu satma yolunu anca ortaklıkla yaparsın. Yani şey arttırma, bütçe arttırma, sermaye arttırma olarak satabilirsin onları anca.
Sermaye.
Öbür türlü ben marketten çakayım bunların kafasına, kullanırım o coinlerin parasını. Yok öyle bir dünya. Sen o işin anca onurunu alırsın. CZ bu işin anca onurunu alacak ve yaptığı işin parasını alacak. Nedir o yaptığı iş? Borsa işi yapıyor abicim. Ben burada sattığımda burada fee kesiyor mu? Kesiyor. Onu alacak. Bunu manipüle edip onun parasına talip oluyor bunlar. Dash'in parasına, Ethereum'un parasına, Ethereum adedi arttırmaya çalışıyorlar. Bitcoin adedi art. Arkadaş sen Bitcoin fee'lerini alacaksın. Senin borsana günde 10.000 tane giriş çıkış yapılıyor mu? Günde 10 dolardan 100 bin dolar para kazanıyorsun zaten her Allah'ın günü. Atarın yok, kokarın yok. Bir de üstüne Bitcoin'in parasına talip olmaya çalışıyorsun. Bitcoin sayını arttırarak.
Bitcoin sayısını arttırmanın tek yolu ne? Manipülasyon yapmak. Al o zaman bütün 21 milyon Bitcoin'i sen al. Ne yapacaksın CZ Bey? Ya da Sasha Bey al 100 milyon Waves'in hepsini sen al. Ne yapacaksın? Ben yoksam.
Ben basıvereyim onları.
Bu işin liderleri olarak onlar zaten maaşlarını alıyorlar.
Token kullanırsın.
Zaten önden paralarını da aldılar ICO'larda. Borsalar zaten fee'lerini alıyorlar. Gönderirken fee alıyor senden. Hani sana gönderirken de fee alıyor. Borsada işlem yaptığında da fee alıyor. Sen zaten maaşını alıyorsun. Sen üstüne bir de paranın da dert koş peşindesin. Bunların yapacağı karın da peşindesin yani. Ona koşmayacaksın kardeş. Böyle bir dünya yok. Öyle ona koştuğun zaman bu hale geliyorsun işte. İşin içinden çıkamıyorsun. Çünkü o senin işin değil. Sen bu işin onurunu alacaksın. Artı maaşını. Yani 2 yıl önce CZ alt boğayı getirir diyorduk. Niye? Onurunu almak ister diye herhalde düşünüyorduk. Lan zaten param var. Bütün parayı da sen alacak halin yok. Alt boğayı getir. Binance'de olsun 50 milyar dolar hacim günde. Her Allah'ın günü 1 milyon dolar fee'den kazanacaksın zaten sen en az. Her gün 1 milyon dolardan bahsediyorum bakın. Ayda 30 milyon dolar para yapıyor. Neyine yetmiyor lan bu? Ayda 30 milyon dolar para yetmeyecek sana. Üstüne bir de Bitcoin 1 milyon dolar olursa ondan da ben tırtıklayayım kafasına giriyorsun. Olmuyor işte. Öyle olmaz. Hepsini sen alamazsın. Bugün NSBT'de Waves ekibinin yapmaya çalıştığı. Yani ben aylar hani NSBT o muhabbeti, o USDN dağıtım muhabbeti çıktığından beri diyorum bunun supply'ı 1 milyon olacak. Ben olsam ben de öyle yaparım. Hani 200 bin supply zaten çok az. Hani bunu 1 milyona çıkartmak gerekir. Bunu sen ben çıkartamayacağıma göre o supply'ı kim çıkartacak? Ekip çıkartacak işte. Hani Waves'çiler çok kızmayın. O supply en az 1 milyon olacak. Çünkü onun bir noktada dağılması da lazım. Sen alıp dağıtmıyorsun işte. Bu merkezi borsalarda görüyorsun. Dağıtmıyorsun. Onu ekip arttıracak. Salakça yapıyorlar. Ona kızıyorum zaten ben. Ona kızdım bugün. Telefonla konuştum vatandaşla. Salak salak iş yapıyorsunuz diye. Yani onu 1 milyona çıkartacağını ben de biliyorum. 5 yaşında çocuk da biliyor ama böyle salakça yapma o işi. Bu merkezi borsaların da yaptığı o. Hepsine talip olma. Sana bıraksak hani kavga etmesek bugün NSBT ile çıkartacaklar 10 milyon onun supply'ını ya. Kafa bu. Çıkartabildiği kadar yere kadar çıkartacak. Aynı nasıl altcoin'lerde dumplayabildiği kadar yere kadar dumplamaya çalışıyorlar ya. Yani utanmasa sıfırlayacak Ethereum adam ya. Günlük grafik al. Bu da şey değil. Şu da normal insan satışı değil bu da. Bu da bot hepsi. Şurası zaten bot. İnsan geldi mi böyle oluyor işte. Utanmasa sıfırlayacak bunu. Ya abi hepsini alamazsın ya. Bütün parayı sen talip olmaya kalkıyorsun. Yok öyle bir dünya. Burası kripto. Kripto dediğin şey arz taleptir temeli. Ötesi yoktur. Rakamlarla olmaz o iş. Arzı sınırlıdır. Talebi varsa vardır. Taleple oynamaya kalkarsan böyle olmuyor işte o. Yaptıkları iş bu. Bakalım nereye kadar gidecek. Bunu buraya kadar getirdiler. Sonra ne olacak? 20'yi kırdıktan sonra. Ondan sonra mecburlar altcoin'leri başlatmak zorundalar. Ama olmayan altcoin'leri sattıkları için arkadaşlar başlatamıyorlar işte. Çünkü başlatırlarsa ben geleceğim satmaya bu sefer. Çünkü ben aldım ya az önce 1000 dolarlık Dash. Dash'i 1000 dolara çıkartırsa bunlar. 1 dolardan aldım diye az önce yani hayal olarak 1000 tane Dash aldık değil mi? Alt sezonu başlatırlarsa o 1 dolardan aldığım Dash'i 10 dolara çıkartacak ya bunlar. Ben de geleceğim satmaya. Var mı para? Yok. Çıkartamıyorlar işte o yüzden de. Sorun o. Ya da para var ama vermek istemiyorlar. Olay ondan ibaret.